Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F bir yarışındayız dostlarım. Bakalım <laughs> başımıza neler gelecek. Arkadaşlar ekipçe toplandık, dedik F birlerimizi alalım. Çıkalım yola dedik. Ya bu F birler pist için değil mi arkadaşlar? Biz de dedik ki bunları pistimizde bir deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel çizimli F birlerimiz var. Adamlar neler neler yapmışlar abi ya. Ana birisinin çizimi birine çok benziyor. Adam Shell'in amblemini bile yapmış. Arkadaşlar <laughs> Efe kardeşimizi görüyorsunuz. Aracın içinde böyle bildiğiniz koltukta oturur gibi oturuyor. Efe!
Nerede oturacağım abi? Başka koltukta oturuyorum işte.
<laughs> Oğlum koltukta oturuyorsun da sen niye böyle komik duruyorsun lan?
Abi oyuncu koltuğu gibi çok rahat ya.
<laughs> Oğlum yalnız bu F bir değil mi? Bakkala gider gibi böyle F bire kostümsüz mü biniyorsun sen?
Abi ben pijamayla gidiyorum her yere. Ben düğüne bile aynı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam düğüne bile arkadaşlar duyduğunuz gibi <laughs> böyle gidiyormuş. Neyse biraz sonra kafanı yararsan ben sana söylerim. İlk pistimize geçiş sağlayacağız. Ben ilk başta şöyle navigasyondan da işaretleyeyim. Arkadaşlarım beni takip etsinler. Şöyle hadi bismillah. Artık bakalım ekipçe başımıza. Ha, Efe Bey'i gördünüz zaten. Duvara gir. Keşke duvara girse. Duvara girmenin de bir şerefi var. <laughs> Adam ters döndü. Efe.
Ya ben artık yokum. Benim yolculuğum buraya kadardı.
<laughs> Bu yarışın galibine de arkadaşlar bir milyon ödül vereceğim. Haydi bakayım, bir milyon var ortada. Bakalım kim yenecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yarış pozisyonumuza geçtik. Olayın en heyecanlı kısmındayız. Bakalım bu yarışı kim yenecek? üç, iki, bir. Başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakalım kim kimi yenecek. Ulan Supra girdi lan piste. Ne oluyor lan? <laughs> Supra nereden geldi? Arkadaşlar Supra bu arada normalde hakemimiz. Kontrol ediyor ortalığı. Ali kardeşimiz kontrol mü ediyor, milleti linç mi ediyor anlayamadım da. Bak bu araç böyle çok kayıyor. Bunu acaba biraz ayar çeksem, bunu dört çeker alsam arkadaşlar daha mı iyi gider, daha mı kötü gider? Şu an önden çekerdi araba. E S P her şey açık. Bu defa da önden de çekti miydi arkayı savuruyor. Ulan arkayı açıyorum, bu defa patinaj yapıp yanlamaya başlıyor. dört çekeri alıyorum, <laughs> ikisini de yapıyor. Yani bu F birler bizi çok şaşırttı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Neyse Allah hayırlısını versin. Şu anda herhalde birinciliği ben taşıyorum. Evet. Evet arkadaşlar birinciliği taşıyorum dedim ama yine nazara geldik. Bas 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 bas. Arkadaşlar enayilerden bir milyonu alayım da geçeyim kenarıya, arkamdan mavi bir araba geliyor. Bas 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 bas. Bas oğlum bas. Görüyor musunuz arkadaşlar şu gidişi? Aynı Formula biri televizyonlarda izlediğimiz gibi.
Lan arkadaş ikilemde kalıyorsun. Gaza basıyorsun. Araba kayıyor. Basmıyorsun, arkandaki yetişiyor. Arabayı zaten şu an yolda tutmaktaki zorluğumu bir görseniz.
Bu arada arkadaşlar oyuna Formula biri getirmelerinden en büyük sebeplerden birisi bu pisti değerlendirmekti. Biliyorsunuz ki bu pist daima boş kalıyordu. Ama şu an zaten bu pistlerde yarış yapıldığını görebilirsiniz. Amaç oyunu büyütmekti.
Bas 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 bas.
Tamamdır. Şimdi ben bir arabama da yaslanayım.
Evet dostlarım. Birinci biz olduk mu diye baktım. Birinci biz olmuşuz. Durun şöyle arabama da yaslanayım. Heh. Şimdi bunlar.
Ya dua edin lastiğim patladı yoksa.
Heh, lastiği patlamış. Efe finişte bekliyorum canım. Evet arkadaşlar, yarılmış ceylanlar geliyor görüyorsunuz. Neyse neyse. İkinci turda görüşelim. İkinci tur. Arkadaşlar şimdi ikinci turda yenersem bir milyonumu alırım ha. Arkadaşlar ona göre.
Abi bir dakika dur da benzin alıp geleyim ya.
Ulan <laughs> ulan yarışa geliyorsunuz, benzininiz yok.
Aga.
Şöyle bir şey anlaştım ben. Efe bu yarışta ekstra olaraktan sen bana bir milyon atacaksın, tamam mı?
Sana iki milyon atayım abi ama kazanırsam iki katını alırım.
Tamam lan. Tamam ama sen kazanırsan ha arkadaşlar, sonra bunlar kazanır da batmayalım.
Tamam.
İn lan arabamdan hıyar. İn. üç, iki, bir yapıştırın. Allah. Arkadaşlar gidiyoruz. Neyse oyun yapmayayım ya. Polis sirenimi açıp hepsine cezayı yapıştıracaktım da neyse dedim gene. Acıdım. Allah. Arkadaşlar şeye girdik. Bu ne? Çık lan buradan, çık lan. Çık lan. Lan çık. Kaldım. Arkadaşlar bana yardım edin, ben kaldım burada.
Etmez abi.
Yardım edin. Burada kaldı arabam. Vay be. Efe kazandı. Aa, bir B M W geldi. Gel kardeşim gel, bana bir yardım et gel. Hay senin edeceğin yardıma ben. Oğlum yardım et dedim. Köstek ol demedim hıyar. Vur.
O ben.
Vur vur. Arabayla vur, arabayla.
Bu arada sizi bitiş çizgisinde bekliyorum. Çünkü ben bitirdim de.
Valla ben de ceza şeridinde bekliyorum.
Emin misin?
Yardım edin arkadaşlar. Ha gayret çıkıyor. Çıkıyor. Aslanlarım benim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Valla Efe, Efe haini bir de daha kendisini galip ilan ediyor. Ulan adam burada ölmüş. Hıyar.
Kerem abinin aracı nerede? Para alacağım. Kaskı bir alayım.
Kardeş ben Kerem abi değilim. Kerem abim başka birisi. Yürü git.
Allah Allah.
Kerem kim kardeş? İkinci yavuşa gel yiyorsa.
Tamam.
İkinci yavuşa gel. Orada seni görürüm ben. Ama o yavuşu yemezsem sen borcunu sileceksin, tamam mı?
Tamam, yalnız yenersem iki katını daha alırım aynı borcun.
Ulan yürü git. Benim vatıvacaksın terbiyesiz. Formula birin bir tanesi ters
İşine gelir.
Yemekleri yapmayın beyler.
duruyor. Aa, Tvansit geldi. Ulan Tvansit ne yapıyorsun lan?
Sen aracı çekmeye geldi ya borcu ödeyemezsin diye.
Yok yok ha haciz mi yani, aman aman. Oğlum in lan babamın üstünden geri zekalı. Bir de oynuyor daha hıyav. Neyse. Çizgiye gelin. Aa, çekici geberdi. Lan ne yapıyorsun çekici? Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Oo.
Geri zekalı. Evet, başlıyor muyuz arkadaşlar? Herkes hazır mı? Tamam. Er
Herkes hazır. Hadi.
üç, iki, bir. Ya Allah. Bu defa arkadaşlar, bu defa Efe'yi yendim arkadaşlar. Efe, pavana veda et koçum. Evet arkadaşlar. Aha, biri öldü. Efe de öldü. Allah, ben de öldüm. Kaç lan, bas lan bas. Efe lan bak hele. Bu tur ben ikinci gelirsem yine paramı alacak mısın lan?
Her türlü.
Ayıp değil mi oğlum? O değil de bu formülaların lastiği ne çabuk bitiyor lan. Ben de araba niye kayıyor diyorum. Meğerse lastikleri bitmiş Efe. Oğlum Efe, ben bunu saymayabilirim ha. Efe, deminki lafımı geri alıyorum, sayabilirim. Efe vazgeçtim, saymıyorum.
Arkamda sensin.
Oğlum gaza bastıkça, bu patiye bindikçe bunun lastikleri yüzde altmış beşten altmış dörde indi. Bak indi, inmeye devam ediyor. Oğlum Efe inşallah kaza yaparsın. Oğlum siz arabanıza ne taktınız lan? Uçak benzini falan mı koydunuz?
Aa, bilemiyorum da ben.
Gitmiyor, gitmiyor.
Ben koyacağım ya. Senden aldığım parayla koyacağım, sıkıntı yok.
Evet evet. Havam olsun.
Abicim neredesiniz ya? Biz ellinci kez bitirdik be. Neredesiniz be? Bıktık ya.
Bıktıkı mı var oğlum? Ne yapalım?
Hocam bir milyonumu isterim. Yendim.
Oğlum
Bitiş çizgisinde bekliyorum.
Tersten geldin herhalde sen. Yolu tersten gelmiş olabilirsin.
sen herhalde İngiltere'de falan yaşıyorsun kardeşim.
Yok yok. Ben direkt geldim bak, hatta burada iz, izlerim de var. Yanladım burada.
Evet arkadaşlar, ikinci defa yenildik. Gördünüz arkadaşlar. Ulan
Efe abi parayı bölüşeceğiz değil mi?
Kerem.
Ulan arabamı kim götürüyor lan?
Kerem.
Oğlum getir lan arabamı. Bu ses de ağzıma şey oldu lan. Getir lan. Hıyar. Adamsın. Ben arabama bir lastik alayım, ondan sonra ikinci pistte buluşalım. Bu arada bir havamız olsun. Çekici sen dur öyle. Heh. Şimdi beni lastikçiye götür, çekici tamirciye.
Oğlum la.
Evet bir havamız olsun. Pite gidiyoruz arkadaşlar tabi. Yani Efegil gibi arkadaşlar, görgüsüz değiliz. Koca Formula biri. Bu arada altımızda biri geberdi. İyi misin kardeşim, öldün mü? Neyse herhalde iyi.
Abi pek bir şeyim yok ama var.
Anladım. Allah korumuş, tamam. Ne diyordum arkadaşlar? Durum böyleyken böyle işte. Ee, çekici bizi ölüme götürüyor arkadaşlar. Çekici lan bizi pite havalı götür dedik. Sen de bizi öldürmeye mi götürüyorsun lan? Yavaş. Çekiyorum, gülümse. Bir de daha gülüyor sırıta sırıta. Arkadaşlar Efe şerefsizi yine bize hava atıyor gördüğünüz gibi. Yanımızdan böyle havalı huvalı geçiyor ama bu kesin arabasına bir şey yaptırdı arkadaşlar. Yoksa imkanı yok, biliyorsunuz beni böyle geçemezler. Ama bilmiyorum yani, sanki arabalarında bir şey de var gibi. Artık anlayacağız. Şurada beni sağda at çekici kardeşim. Beni şöyle bir tükür şöyle yere doğru. Bak. Tüh, Allah belanı vermesin. Böyle mi atılır bu araba? Bu araba böyle mi atılır manyak çekici? Arabamın hastalığı üç ise beş çıkacak.
Her ay yenilince olduğu gibi.
Hıyar. Sen de geri çık oğlum. Bütün bütün deliler beni buluyor la bugün. Heh, şuradan lastiğimizi de aktırdık. Tamam. Bir de arabamızı yaptırırsak arkadaşlar bizim ekiptekilerin artık ölüm günü gelmiştir. Gel bakayım çekici kardeşim, bu defa düzgün sür, yoksa bir dahakine ben seni yani ha çekici Allah.
Yine vurdum.
Çekici belasını buldu Allah'tan. Aç ayaklarını. Heh. Biniyorum ha.
Oha.
Yavaş. Ulan bu nasıl bir çekici lan? Ya arabam takılı kalıyor ya bir şey oluyor. Bas. Ha şu sağdaki piste gireceğiz. Çünkü bu sağdaki pistin girişi neredeyse. Oğlum gebereceğiz, dur. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar ya bir çekiciye bindik, adam arabamızı daha beter pert edip götürecek. Bu boru başka boru, Fırat boru. Telefonu açalım. iPhone'muş ha telefonda. Dur. At beni aşağı tükür. Bu defa düzgün tükür ha. Güzel tükür.
Ben sizi bilmiyorum ya, sabahtan beri bekliyoruz pistte.
Tükürsen lan, kaldım böyle. Heh. Tamam.
Kapışıyoruz mu Kerem Bey?
Başla.
Arkadaşlar evet şu anda. Oğlum bu öndeki nasıl gidiyor bu adamlar ya, ben anlamıyorum, deli olacağım ya.
O beyaz nasıl gidiyor ya? Adam uçtu ya.
Bak bak bak. Adam uçmasını boş ver, benim araba direkt duvara giriyor hocam ya, bu nedir ya? Aa, arka çekişte kalmış lan bu araba. Bu boru başka boru.
Bizimkisi de arka çekişte Kerem Bey.
Bak şu an bak dört çeker aldım, bu defa da böyle gidiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. İyisin bunu öne öne almak arkadaşlar. Öne aldığınız zaman bir nebze gene sanki sakinleşiyor araba. Da
Evet, o hızlı giden arkadaş duvarı öpmeye çalışıyordu az önce.
Öptüm de zaten abi.
hızlı giden Ali'ydi değil mi?
Sonra, sonra niye fazla yaşamıyorum?
Tabii ki de.
Ben ikinci turumu bitirdim bu arada, haberiniz olsun.
Hocam ben daha birinci turu galiba bitiremedim.
Yo. Ben iki. İkiyi bitirmek üzereyim. Şu çekici kimse önümden çıksın.
Oğlum nasıl ikiyi bitirmek üzeresiniz lan? Işık hızında mı gidiyorsunuz oğlum?
Evet, üçüncü turdayım.
Evet. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi gidiyorum.
Üçüncü turu da bitirdim arkadaşlar. Üçüncü turdayım şu an.
Bu nasıl iş ya? Arkadaşlar bunlar galiba bir şey yapıyor. Bunlar hız bağımı açıyor. Hile orada mı katıyor? Ben de bilemedim de. Şu anda arkadaşlar kendi arabamdan hiç memnun değilim. Allah belasını vermesin böyle arabanın. <laughs> Ay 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 ay.
Beşinci tura geçtim Kerem abi.
Ee, beşinci tura mı geçti?
Dördü bitiriyorum. Ben de beşe giriyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz arabanın hali zaten ortada. Ben bir daha bir daha arkadaşlar ben bunlarla yarışmam.
Bitti.
Bunlar hile yapıyorlar arkadaşlar. Hiç Allah korkusu da yok galiba bunlarda. Yardım edin. Arkamdan borçlular kovalıyor. Arkadaşlar bunlar adamın iliğini kemiğini sömürürler. O yarışları nasıl geçtiler ben de hayret ediyorum.
Kardeşiyiz abi.
Sen git sabahtan beri ayar yap. Gelsin iki tane hıyar seni videoda rezil etsin. Neyse kendi videomda da rezil olmadım demem artık. Bak hala geliyorlar. Oğlum ne alacaklı adammışsınız. Ne utanmaz adammışsınız. Gidin lan.
beş milyon, beş milyon.
Nerede o Kerem?
beş milyon beş milyon.
Nerede o? Nerede o Kerem? Onu bana bulun.
Ulan arkadaş ulan. Tamam lan. Tamam ulan. Vereceğim. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir, mutlu olmuşsunuzdur, gülmüşsünüzdür. Kendinize iyi bakın, esen kalın diyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.